Selam, benim ismim Cansu. Bu olay olunca iki bin on sekiz otuz Kasım idi. Bende zeka püskürüyor. Bugün üçüncü yıl dönümü diye videoda anlatım yapayım dedim. Nasıl fikir? Üçüncü sınıfta okuyordum. Bir kankam vardı, ismi Defne. O da benim gibi bir dahi. Okula yirmi dokuz Kasım bir çocuk gelmişti, ismi Eylül. Çok mızmızlı da demek olmaz da kız bir bela. Otuz Kasım kızın kalemi yere düşmüştü. İkinci ders teneffüsüydü. Üçüncü derse girmek üzereydik. Üçüncü ders tarih dersi. Öğretmen çok sinirli biri. Biri eğer elini kaldırmadan soru sorarsa o çocuk ders bitine kadar dışarıda beklemsini söylerdi. O zaman çocuk ne öğrenecekse neyse kız kaleme aptal Cansu yazmış. Bilerek kalemi benim olduğum bölgede yere koyup gitti. Ben yanlışlıkla kaleme bastım. Kalemi alıp kağıdı okudum. Sanki bana elektrik çarpmıştı. Çok sinirledim. Kızın yanına gidip bunu sen yazdım adım gibi eminim dedim. O sırada kız saçımı çekti. Ben de onun kolundan ısırıp kanattım. D K F G D R T L D F L. Kız ağlayarak müdür odasına gitti. Ben lavaboya gitti zannettim. Müdür geldi, Eylül, dedi. Öğretmenim kalemim yere düşmüştü. Fark etmedim. Dışarı çıktım. Kalem Cansu tarafa yuvarlanmıştı. Cansu kendi ismini yazdı. Yanına da aptal yazmış. Sonra suçu bana attı. Ben de sinirledim, özür diledim. Ama Cansu kolumu ısırıp kanattı. Müdür sanki yanına allık sürmüştü. Sinirden yanakları kızarmıştı. Ben ve kankam Defne'nin yalan söylediğini desek de iş işten geçmiş idi. Okuldan kovuldum. Aslında babam işleri yüzünden değil. Okuldan kovulduğum için Almanya'da okuyorum. İki yıl iki bin yirmide her şey ortaya çıkmış, kamera görüntülerinden. Müdür beni arayıp özür diledi. Okula dönmemi istedi. Defne'nin okuldan atıldığını söyledi. Ben de de zeka müktiye, olmaz deyip kapattım. Müdür şok olmuştur bence. Ama o kankamdan hala haber yok, onu özledim, numarası yok, şu gıcık Eylül'den soracağım, herhalde cevap verir. Eğer bilmezse veya cevap vermezse, o kankamı asla unutmam, neyse bay bay. Mor kalp parıldayan yıldız.